Merhaba hanımlar. Bugün sizlerle hanım dilendi, bey beğendi motif öreceğiz. Çanta yapacağım ben. Tabii siz dilerseniz istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyoruz. İlk başta çektiğimiz zincirin başına batıyoruz. Birleştiriyoruz. Yuvarlak yapıyoruz o yedi zinciri. Ve yukarıya üç zincir atıyoruz. Daha sonra üçlü trabzanla devam ediyoruz. üç tane üçlü trabzan olacak. üç zincir çekeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine üç tane trabzan oluşturduk. Ve üç zincir çekip o yuvarlak halkanın içine batıyoruz. Bu merserize bir ip. üç numara tığ kullanıyorum. Merserize ipi çok kalın da değil, ince de değil. Hepsini farklı marketlerden almıştım ve kağıdını söküp attım. Sardım dolaşmasın diye bir köşeye koydum. Markasını bilmiyorum. Çok kullandığım bir ip türü değil. Ama baktım sosyal medyada herkes çanta yapıyor. Benim de yazlık bir çantaya ihtiyacım olduğu için çanta yapmak istedim. İlk başta çektiğimiz zincirin üstüne batıp birleştiriyoruz. Yukarı çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir yaptık ve şu ilk boşluğa batıyoruz. üç, üçlü trabzan ördük. Motifi oluşturmak için şurada göstereyim. Şu motif sarıda daha net görünüyor. Şöyle üçgen bir motif yapacağız.
İçlerini üçlü trabzanla dolduruyoruz. Karşıdaki boşluğa geçtik. üç zincir atıp. Çok farklı projeleri aynı anda denediğim için çanta yapımını inşallah daha sonra göstereceğim. Şimdilik sadece motif yapımını gösteriyorum. Hem kafamda tam bir şey tasarlayamadım. Uyumadan önce çantayı nasıl tasarlayacağımı hayal ettim. Ama net bir şey oluşturmadım. Çanta bitmeye yakın. Yine bir video çekerim inşallah. Yine şu üçüncü boşluğa battık. Ve üçlü, üç tane üçlü trabzan yaptık. Hemen bu aşağıdaki boşluktan çıkmadan üç zincir çektikten sonra tekrar üçlü trabzan yapıyoruz. Aralarında hiç boşluk olmuyor zincir çekmeden. Üçlü trabzan yapıyoruz. üç zincir çekip karşıdaki boşluğa geliyoruz. Evet, diğer sıralarda da tekrarlayacağımız en püf noktası bu şimdi. İnşallah burayı dikkatlice izlerseniz. Daha önce burayı oluştururken şurada bir zincir görünümü var. O yüzden iki, üç zincir çektikten sonra ikili trabzan yapacağız. Ve o zincirle birleştiriyoruz bu sıra sonunda kaydırma tekniğiyle. üç tane trabzan var gibi görünüyor. Yukarı çıktığımız zaman üç tane zincir çekiyoruz. Bu ilk boşluğa batıyoruz. Sürekli üçlü trabzan yapacağız. Burayı oluştururken üçgen formunu vereceğiz. Üçgen şeklini. Bu sayede kare olacak.
Ben bazen böyle YouTuber'ların videosunu çekerken anlamadığım yerlerin hemen resmini çekerdim. Daha net görmek, anlamak için. Gerçekten çok işe yarıyor. Size de tavsiye ederim. Anlamadığınız yerleri tekrar sarabilirsiniz, seyredebilirsiniz. Umarım kanalımı beğenirsiniz ve abone olursunuz. Çünkü kanalım çok yeni olduğu için desteğinize ihtiyacım var. Abone olmak tamamen ücretsiz. üç tane zincir çekiyoruz. Şu ilk boşluğun içine yine trabzan dolduruyoruz. Çok basit ama keyifli bir model. Özellikle de istediğiniz, sevdiğiniz rengi kullanıyorsanız, istediğiniz ürünü yapmak istiyorsanız çok harika bir model. Bunların çok farklı, rengarenk olanları var. Ben onu daha çok seviyorum. Ama şu an böyle bir şey tasarlamak istedim. Yine arada farklı motifler uygular mıyım bilmiyorum. Çantamı henüz tamamlayamadım, tasarlayamadım. Ya da siz ne tavsiye edersiniz? Diğer motifleri tek tek mi yapayım yoksa bu üç rengin birleşiminden mi yapayım? Mesela şu kenarına yaptığımız zaman farklı bir tasarım olabilir. Henüz onu düşünmedim. Henüz onu düşünmedim. Onu yerine koyuyoruz. Ama yaza hazır olmasını istiyorum inşallah. Şubat ayındayız ama bugün hava çok güzel. Herkes dışarıdaydı. Az önce dışarı çıktım geldim. Hava gayet güzel. Umarım herkes dışarı çıkar, temiz bir hava alır. Bu son sıramız. Benim ördüğüm model üç sıradan oluşuyor. Ama bu siz tamamen büyük bir model de yapabilirsiniz. Tek bir parça kare. Veya dörtlü sıradan da oluşabilir. Buna siz karar vereceksiniz. Sadece basit bir şekilde yapımını gösteriyorum ben. Gerisi sizin hayal gücünüze kalmış.
Evet, bandana yapıyordum. Onu yarım bıraktım. Videosunu da çekmedim. İnşallah bugün onu da tamamlarım. Bu son köşe. Bu üçgenleri yaptığımız zaman köşe oluşuyor. Bu modelin yuvarlak, üçgen, yıldız hali de var. Benim Twitter'da gördüğüm herkes daha çok yıldız modelini yapıyor veya kalpli model. Ama yıldızdan çanta yapmak sanırım çok kullanışlı olmaz. En iyisi kare. üç tane zincir çekip modelimizi tamamlıyoruz. Ama kenar ilmeklerine gideceğiz şimdi. Neden? Hem daha güzel görünsün hem de modeli birleştirirken bu sıraya üç tane sık iğne yaptım. Boşluklara da üç tane sık iğne yapıp modeli bitireceğim. Biraz hızlandım çünkü ben bunu çantama tutturacağım. Çantama birleştireceğim. Ama size göstermek açısından bunu daha sonra yaparım.
üç tane sık iğne çektim. İlmeklerin her ilmeğin üstüne de bir tane basıyorum. Batıyorum. altı. Her boşluğu ve her küçük motifin üstünü tamamlıyorum. Bir, iki, üç tane. Böyle böyle devam edeceğiz. Motifimizi bitireceğiz inşallah. Burayı biraz sıkı örmüşüm herhalde. Biraz zorlandım. Siz e, ipinizin kalınlığına göre tığ tercih edebilirsiniz. Bu dört numara bir tığla da örülebilir. Ama iki numarayla biraz zor olabilir. Denemek lazım. Hemen bitsin istiyorsanız daha büyük, daha kalın tığ numaraları kullanabilirsiniz. üç. Evet, makasımızı alıyoruz. Kesiyoruz burayı, biraz uzun keselim.
İnşallah vaktim olursa diğer videolarımda bunu birleştirmeyi de göstereceğim. Birleştirmesi birazcık zaman alıyor. Ama zor değil. Evet hanımlar, bitti modelimiz. Kolay gelsin, iyi günler. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.